Şunları alayım lütfen. Teşekkürler.
Efendim?
Yekta'yı takip ediyor musun?
Hastanede şu anda.
Harekete geç Yıldırım.
Tamam, anladım.
Teşekkür ederim.
Teşekküre gerek yok ya. Yani sebilhat değil sonuçta, değil mi? Bedelini ödüyorsun.
<laughs> Aslında biz birbirimize çok benziyoruz biliyorsun değil mi?
Yani <laughs> iki günde de senin gözlerin bozuldu galiba Süslü. <laughs>
Yok yok gerçekten. İkimiz de hayatta kalmayı bilen kadınlarız. İçinde bulunduğumuz koşullar ne olursa olsun kimseye eyvallahımız olmaz. Haksız mıyım?
Vallahi haklısın. <laughs> Senin sözlerin de çok süslüymüş ha.
Yekta, hastanenin önündeyim. Kimse uyandırmadan hemen yanıma gel.
Gene ne oluyor Yıldırım?
Lan uzatma, dediğimi yap işte.
Mehmet arıyor alttan.
Boş ver sen şimdi onu. Hemen çık şu hastaneden.
Tamam.
Teşekkürler. Yekta aç telefonu, aç.
Efendim baba.
Çınar, Yekta odasında mı? Bir bak bakayım.
E, odasındaydı, şimdi kontrol ettim.
Git bak bakayım odasında mı hadi. Telefonu kapatma.
Baba ne oluyor?
Sen dediğimi yap oğlum.
Tamam, bakmaya gidiyorum şimdi.
Çınar hadi biraz çabuk olun hadi acele.
Baba gidiyorum işte ama az önce oradaydı diyorum sana. Nasıl olur ya? Baba Yekta gitmiş. Yekta gitmiş baba, az önce buradaydı.
Çınar hastaneden çıkmasın. Bul onu tamam mı oğlum? Ben hemen geliyorum.
Tamam. Tamam bulacağım.
Allah belanı versin Yekta. Allah belanı versin.
Pardon, Yekta Başaran odasında gözükmüyor. Çıkış mı yaptı? Bilginiz var mı?
Ee, bir bakalım. Çıkış yapılmamış.
Allah kahretsin, nerede bu herif ya?
Aha gene arıyor.
Açma.
Deliriyordur şimdi.
Bırak delirsin.
Bak bu işin sonu kötü bir yere varacaksa.
Yekta sus. Sus ve sana söylediklerimi yap.
Doğan'ın bana ihtiyacı var, farkındasınız değil mi? Ha? Ben olmazsam o kız ölür, farkındasınız değil mi? Oho! Umurunuzda bile değil anlaşılan. O zaman niye sözleşmeyi hazırlattınız bana? Ha? Niye Mehmet'in karşısına çıkarttınız beni? Neyin peşindesiniz oğlum siz?
Yekta sus! Sus yoksa ben sustururum seni ha.
Simidi. Sulu salça. Ekmek koyarsın. Sulu.
Hepimiz buradayız Doğa. Merak etme. Eko'nun çok selamı var. Defne de burada. Kantindeler şimdi. Eko bir an önce iyileşmeni istiyor. Ona kız bulacakmışsın. Biricik'te bir gelecekleri olduğunu <laughs> düşünmüyormuş. Böyle yatmak yakışmıyor sana Doğa. Gerçekten. Hadi ne olur kalk. Ben istersen tornavida bulurum bize. İstersen araba patlatırız. Okulu da kırarım bu sefer, söz veriyorum. Böyle yatmak yakışmıyor sana Doğa, ne olur kalk. Hem sen Efe'yi üzmek istemezsin. Çok seversin onu. Çocuğun halini görsen var ya. Kıyma ona be.
Sen beni de seversin. Bana da kıymak istemezsin değil mi? Hadi yap bir güzellik ne olur. Ne olur kalk aç gözlerini.
Ateş!
Ne oluyor? Kim bu böyle? Kim bağırıyor?
Efe bu. Doğan'ın abisi sayılır.
E tamam da ne gelmiş böyle kapımıza alacaklı gibi bağırıyor. Derdi ne bunun?
Ateş!
Yenge, sıkalım mı?
Anne, saçmalamasak mı artık?
Oğlum, evladım sıkmak falan yok diyorum. Siz niye anlamıyorsunuz? Bitti o işler. Tamam al içeri insan gibi anlatsın neymiş derdi.
Açın kapıyı! Aç! Ateş!
Aklını başına al kardeş. Olayları tırmandırma. Adabınla gir, adabınla çık.
Eyvallah kardeş, eyvallah.
Efe kazaydı. Benim bir suçum yok. Gerçekten kazaydı.
Oğlum madem kazaydı da sana niye bir şey olmadı lan? Doğa neden yatıyor da sen ayaktasın?
Delikanlı.
Engelleyebilseydim keşke.
Bir daha Doğan'ın etrafında dolanmayacaksın, anladın mı beni?
Delikanlı. Bak anlıyorum gerginsin. Acın var. Ama hiç kimse benim evime gelip oğlumu tehdit edemez, haddini bil.
Ben kimseyi tespit etmiyorum hanımefendi. Durum tespiti yapıyorum. Eğer oğlunuz doğayı koruyamıyorsa, ki belli ki koruyamıyor, onun etrafında dolanmayacak. Ben anlamam, doğa öyleydi, yorgundu, dalgındı, oydu buydu. Koruman gerekirdi ya doğayı. Koruman lazımdı.
Senin lafın bitti mi?
Duydun mu beni? Anladın mı? Doğadan uzak duracaksın. Anladın mı? Bitti hanımefendi.
İyi, kapı orada. Tamam bak herkes gergin ama senin bir suçun yok tamam mı? Kazaydı, kazaydı Ateş.
Efe de haklı anne. Orada yatan ben olmalıydım. Doğa değil ben olmalıydım orada yatan.
Ateş bunları konuştuk.
Üvey babanla aran nasıl kankim?
Hoppala paşam mal kara keşan kankam. Nereden çıktı şimdi durup dururken?
Ya ne bileyim ya. Babaannem sabah sabah aklımı bulandırdı.
Niye? Ufukta bir cici baba adayı mı var yoksa? E kankam sen açtın konuyu. Bakma bana öyle cinayet cinayet.
Anlaşabiliyor musunuz adamla?
Yani kankam birbirimize bulaşmıyoruz diyelim. Ve can ciğer kuzu sarması bir durum yok aramızda. Da kötü birisi değil işte.
Annem de mutlu. Ben de idare ediyorum işte oğlum ya.
Baba diyor musun?
Yok be oğlum, o kadar da uzun boylu değil yani. Yani sonuçta bir adamın bir tane babası olur. Ben abi diyorum geçiyorum.
Annen evlenmeden önce seninle konuşma yapmadım ya.
Yaptık kanka bir takım konuşmalar. Da oğlum sen ne tatsız tatsız konular konuşuyoruz biz ya. Ha?
Sen annene ben evlenmeni istemiyorum demedin mi?
Kankam iş seninle konuşmaya kadar geldiyse o konuşma formalite icabıdır zaten. Sen ne istersen söyle o iş olur oğlum.
Olmaz Eko, olmaz.
Tamam kankam olmaz. Olmaz.
Pardon ya, ben yükseldim, kusura bakma.
Önemli değil. Önemli değil kardeşim benim. Önemli değil. Şişt, hı, akşam bowling'e gidelim mi? Ha? Birazcık kafam dağılsın.
Vallahi yıkamam gereken bulaşıklar var mı?
Ha, o da bir yol tabii.
Vallahi ben sana bir şey diyeyim mi? Eğitim öğretim hayatımızın değerini anladım. Sen sen ol, dersini derslerin Eko.
Tamam Rüzgar öğretmenim.